Trabzonspor'un transfer gündemindeki Gift Orban gerçekten heyecan verici genç bir isim. Peki Orban'ın iyi yönleri, kötü yönleri ne? Hep beraber bu videoda Orban analizini yapacağız. Hem istatistiksel veriler olacak hem de Orban'la alakalı oyunda iyi yaptığı ve kötü yaptığı şeyleri detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Trabzonspor'un Şenol Güneş'le olası oyununda nasıl katkılar sağlayabilir, bunun üzerinde değineceğiz. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve kanalıma eğer abone olmadıysanız abone olmanız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Orban'ın Transfermarkt profiline baktığımız zaman 15 milyon euro mevcut değeri olduğunu ve 22 yaşında olduğunu görüyoruz. 1.78 boyunda bir santrafor oyuncusu. Günümüz futbolunda çok fazla karşılaşmadığımız bir boy santrafor oyuncularında ama kendisi kesinlikle bir pivot santrafor değil ve Trabzonspor'un Orban'ın peşinde gitmesi de Trabzonspor'un mevcut oyun yapısıyla, daha doğrusu vaat ettiği oyun yapısıyla bence ölçüşen bir arayış diye düşünüyorum. O meseleye daha sonra geleceğiz. Şimdi Orban'ın ve istatistikler birkaç verilerine bakalım. Evvela şunu söyleyelim. Bu sene Lyon'un Strasbourg'da oynadığı Lig 1 maçında sonradan oyuna girip 2 gol kaydederek Strasbourg 3-2 öndeyken 4-3'lük Lyon galibiyetinin mimarıydı ve Lyon'da en fazla SofaScore'a göre puan alan isimdi Orban. Hemen bir önceki sezonuna bakalım. Orban'la ilgili çok ciddi detaylarda sizlerle paylaşacağım. En azından paylaşmayı umut ediyorum. 23-24 sezonuna da bakalım. Evet, totalde 46 maçta 15 gol kaydetmiş ve 2343 dakika sahada kalmış Orban. Lig 1'de 473 dakikası var. Yani tecrübeli bir isim değil. 5 büyük lig adına bunu söylüyorum. Tabii Gent zamanında çok daha fazla forma giyiyordu. Ve 2022-2023 sezonu 22 maçta 20 gol 2 asist yapmış ve 1671 dakikası var. Yani çok fazla oyun alışkanlığı olan, maç alışkanlığı olan bir isimden bahsetmiyoruz. Zaten yaşı da genç bir isim. Hala 22 yaşında Orban. Kendisi çok daha büyük bir potansiyel olarak aslında görülüyordu. Hatta konuşulan Jonathan David de biliyorsunuz daha önce Gent'te forma giymişti ve Jonathan David'in bonservis rekorunu geçeceği düşünülüyordu Belçika'da. Ama beklenilen gibi olmadı. Yine de 14 milyon euro karşılığında Lyon'a transferi gerçekleşmişti. Kendisi vatandaşları Osimhen ve Boniface gibi çok çarpıcı bir kariyere sahip olması beklenen bir isim. Bunun altını çizelim. Fakat Osimhen ve Boniface'den tarz olarak çok farklı bir santrafor oyuncusu. Peki farkı ne? O konulara tabii ki gireceğiz. Ama öncesinde SofaScore üzerinde de kendisinin ısı haritasına falan bakalım. Sonrasında oyuncuyla ilgili kanaatlerimi de söyleyeceğim. Evet, Gift Orban'ın profilindeyiz. 2023-24 sezonuna bakacağız tabii. Daha bir maç oynandı bu sezon. 6.6 ortalama puanı var ve ısı haritasında görüyorsunuz. Çok klasik bir santrafor ısı haritası değil. Sahanın birçok noktasına yayılmış durumda. Toplamda 13 maç oynamış. 5 ilk 11.
Ve maç başına 37 dakika forma bulmuş. Bu senede önü çok açık gibi görünmüyor. Çünkü Lacazette ve Mikautadze var. Mikautadze'ye de Lyon önemli bir yatırım yapmıştı. Aslında Trabzonspor'a gelme ihtimallerini oluşturan sebeplerinden bir tanesi de bu, iki tane elit santraforu varken Lyon Orban'ı lüks gibi görüyor olabilir. Ama Orban'ın ilk maçta attığı iki golde Lyon'un kafasını karıştırır mı? O konuda çok emin değilim. Tabii o başka bir videonun konusu. Pozisyonu gole çevirme oranı %13 olarak görülüyor. Çok iyi bir oran değil. Ceza sahası içinden bir gol kaydetmiş geçen sene özelinde ve sağ ayakta tek golü var. Oyuncuyla ilgili bir diğer bilgi de arkadaşlar, birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Başakşehir karşılaşmasında 205 dakikada Konferans Ligi tarihine geçti ve hat-trick yaptı. Bu maçtaki önemli detaylarından bir tanesi de Orban sağ ayağını kullanmasına rağmen o karşılaşmada iki golü sol ayağıyla atmıştı. Yani gerektiğinde de sol ayağını da kullanabilen bir isim olduğunu altını çizmek lazım. Hatta bir tane golü tekrar açıp izlerseniz sağ ayağıyla vuruyor, dönen topu düzeltip sol ayağıyla oyalamadan vuruyor. Yani gol sezisi yüksek bir oyuncu ve direkt sonuca gitmeyi düşünen bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Orban'la ilgili sevindirici detaylardan bir tanesi, kendisi Nijerya doğumlu bir oyuncu. Yani Avrupa'da doğmamış bir isim olmasına rağmen Nijerya Ligi'nden Norveç Ligi'ne transfer olduğunda herhangi bir şekilde alışma gibi bir süreç yaşamıyor ve direkt gollerini atmaya başlıyor. Norveç Ligi'ne çok çabuk uyum sağlıyor. Üzerine Belçika Ligi'ne transferinden sonra Belçika Ligi'ne de çok hızlı bir şekilde uyum sağlamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani sosyal zekası yüksek ve çabuk uyum sağlayabilen bir isimden bahsediyoruz. Bu Türkiye Ligi'ne gelirken de onun heybesine koyacağı önemli avantajlardan bir tanesi olacak. Peki Gift Orban nasıl bir oyuncu? Şimdi bu konuya derinlemesine girelim. Orban'ı farklı yapan şey gerçekten yıldırım hızı diyebiliriz ve savunma arkasına çok iyi şekilde koşular atabilmesi onu çok farklı bir oyuncu haline getiriyor. Ve gol sezileri de yüksek bir isimden bahsediyoruz. Gerekirse sağ ayağıyla, gerekirse sol ayağıyla topu ağlara gönderebiliyor. Kafasını da kullandığı birçok pozisyon gördüm. Dolayısıyla golün her türlüsünü atabilen bir santrafor oyuncusundan bahsediyoruz. Ama onu en farklı yapan şey gerçekten yıldırım hızında bir oyuncu olması ve savunma arasına çok iyi koşular atması diyebilirim. Ama zaman zaman doğru anları kovalama konusunda belli sıkıntıları var ve fiziksel özellikleri çok güçlü olmadığı için omuz omuza mücadelelerde ezilebildiği sekansları anımsıyorum, gördüm. Dolayısıyla kendisinin firelerinden bir tanesi, Orban'ın firelerinden bir tanesi bu. Pozisyon alma konusunda da ceza alanı içinde gerçekten tecrübe gerektiren pozisyonlarda pozisyon alma konusunda da belli eksikleri olduğunu görüyorum. Bazen ceza alanı içindeki pozisyonlarda kör alanlara kayabiliyor ve bu kör alanlarda olduğu için de gol çıkartamıyor. Ama ceza alanı içinde gerçekten topla buluşup müsait pozisyon kendine yakalarsa bunu gol yapma şansı da çok çok yüksek. Bunu da altını çizeyim. Gent'te oynarken dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi, eğer Gent takımı öne geçerse oyunu çok daha iştahlanan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama takımının gol yemesi durumunda biraz daha mental olarak düşen bir isimden bahsediyoruz. Yani mental kuvveti çok yüksek bir isim değil. Rakip stoperin tam olarak omzunda yaşayan bir santrafor oyuncusu. Çünkü araya atılan toplara patlama yaparak hızıyla birlikte pozisyona girmek istiyor.
Bu da Trabzonspor adına bence aranan profillerden bir tanesi. Ben bu özelliğin Trabzonspor'a çok yarayacağını düşünüyorum. Hücum olgunlaştırılırken geriye gelmek konusunda hevesli bir oyuncudan bahsediyoruz. Sık sık orta alana kadar gelip topu alıp topu taşıma konusunda da gayet yeterli bir isimden bahsediyoruz. Zaten teknik kapasitesi de yüksek bir oyuncu Orban. Kesinlikle arkası dönük olarak oynamaması gereken bir isim. Çünkü arkadan baskı yapıldığı zaman darbelere emmede hiçbir şekilde başarılı değil. Yani duvar olarak oynayamayan bir oyuncu. Zaten Trabzonspor'un beklentisinde kendisinden bu yönde olmayacağını düşünüyorum. Banza ile birlikte Banza'nın sağında oynamasını bekliyorum ben eğer gelirse. Kanat forvet gibi kullanılabilecek bir profil olduğunu düşünüyorum. Özellikle geçişlerde inanılmaz bir adamdan bahsediyoruz. Gerçekten topu ön alana çok hızlı bir şekilde taşıyabiliyor ve bu konuda çok istekli bir oyuncu. Son derece çevik ve istediği zaman istediği yöne doğru vücudunu çevirebiliyor. Bu anlamda da çok çok yeterli. Bir olumlu bir olumsuz yön söylüyorum fark ettiyseniz. Olumsuz yönlerinden bir tanesi de topu tutma konusunda becerili bir oyuncu değil. Topu çok kolay bir şekilde kaybedebiliyor. Fakat bu kaybettiği topun da peşinden koşan bir isim. Tekrar o topu kazanmak için, takım savunmasına yardımcı olmak için elinden geleni yapan bir oyuncu. Şut atma konusunda iyi bir oyuncu ama şut tercihleri çoğu zaman zamansız bir oyuncudan bahsediyoruz. Trabzonspor'da oynarken şut tercihleriyle bizi kızdırdığı anlara şahit olabiliriz. Ama şut tercihleri nedeniyle Trabzonspor'a kazandırdığı goller de olacaktır. Genelde kafası yerde oynuyor. Yani bunu bir tabir olarak kullanıyorum. O sebeple oyun görüşü çok yüksek bir oyuncu değil ama kafasını kaldırdığında istediği yere istediği topu gönderebiliyor. Bu yönünü kesinlikle geliştirmesi lazım. Aslında Şenol Güneş'in nakış nakış işleyebileceği bir isim Orban. Ben hem Orban adına hem de Trabzonspor adına bu transferin çok büyük bir şans olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un rakibini set halinde rakip yarı alana yerleştirdiğinde oradaki küçük alanlardaki zarafetiyle birçok pozisyonda yaratacak bir isimden bahsediyoruz. O konuda bizi oldukça etkileyeceğini düşünüyorum. Şunu da altını çizeyim. Bir santrafor oyuncusundan genelde beklenmez ama takım presine çok yardımcı olan bir oyuncu ve rakip markajlama konusunda da iyi olan bir oyuncu. Ama fiziksel özellikleri çok iyi değil. Elinden geldiğince bunu yapmaya çalışıyor. Ben Trabzonspor'un gerçekten çok iyi bir ismin peşinde olduğunu düşünüyorum. Umarım bu anlaşma dahilinde herhangi bir satın alma opsiyonu vardır ama zannetmiyorum. Orban gibi bir ismi satın alma opsiyonuyla büyük bir ihtimalle vermeyeceklerdir. Oyuncunun oyunun gelişmesi lazım. O sebeple Trabzonspor'a gelmesi kendisi adına da çok çok önemli. Trabzonspor adına da bence bu senenin planlamasında Orban gibi bir isme ihtiyaç var. Eğer Orban ismi söz konusu olmasaydı ben kanat forvet konusunda herhangi bir iştahım yoktu. Ama Orban ismi göz önüne geldiğinden beri bu transferin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Banza'yı yedekleyebilecek bir santrafor değil, çok daha farklı yapılı bir santrafor. Yani kanat forvet olarak kullanılabilir ya da Trabzonspor geçiş hücumuyla skoru bulduktan sonra ikinci golü bulmak isterse sonradan sahaya atabileceği bir isim olabilir. Ama ben kuvvetle muhtemel 11 başlayacağını düşünüyorum eğer Trabzonspor'a gelirse. Umarım bu transfer gerçekleşir. Kötüsüyle iyisiyle Gift Orban'ı sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Son olarak bir FM24 profiline de bakalım. Evet, FM24 profiline baktığımız zaman dribbling, ilk kontrol, bitiricilik gibi özelliklerinin iyi olduğunu görüyoruz. 16 özel yetenek puanı almış. Bilmeyenler için söyleyelim, FM'de 20 yetenek puanı en yüksek puan ve burada 16 almış. Gayet iyi bir puanlama. Hızı 12, hızlanması 15, düşük vermişler. Çok daha hızlı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Vücut zindeliği 13, çeviklik 14. Yani çevik, hızlı, oyun görüşü çok iyi olmayan ama gerçekten çok büyük bir gelecek vaat eden bir isim Gift Orban. Sizler Gift Orban transferiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizlerin desteği benim için inanın çok çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.